bin dokuz yüz altmış beş yılında yirmi yedi yaşında olan Angus Barbieri, inanılması güç bir oruca başlayarak hayatını tehlikeye attı. Tam bir yıl on yedi gün, yani üç yüz seksen iki gün yemek yemediğinde ne kadar acıkmış olabileceğini tahmin edebiliyor musunuz? iki yüz yedi kilogram ağırlığındayken Dundee tıp okuluna kendi isteğiyle yemek yememek üzere giriş yaptı. Doktorlar bu durumu incelemek için hevesli bir şekilde kabul ettiler. Ancak onlar bu orucun ne kadar uzun olacağını bilmiyorlardı. Besin eksikliğini gidermek için potasyum ve sodyum mineralleri vererek durumunu incelemeye başladılar. Günler, haftalar geçtikçe Angus'un ölüm diyeti olarak bile adlandırabileceğimiz orucu ısrarla devam ediyordu. Haftalar aylara döndükçe öğünlerine çay, kahve ve kalorisiz maden suyunu da ekledi. Son sekiz ay boyunca Angus'un kan değerleri oldukça düşük seyretti, ancak mucizevi bir şekilde olumsuz durumla karşılaşmadı. Merak edenler için söyleyelim, kırk elli günde bir tuvalete gidiyordu. Nihayet Angus, ideal kilosu olan seksen bir kiloya erişince orucunu tam üç yüz seksen iki gün sonra noktaladı. İlk öğününde yumurta yedi, yemeklerin tadını unutmuştu.